Merhaba arkadaşlar, ben Evrim Altay Koluaçık, Evrim Altay nokta net'ten. Şimdi size bugün bilgisayarda küçük ama yararlı bir şey tanıtacağım, bir program. C P U I D Hardware Monitor. Yani bu bilgisayarınızı daha fazla kontrol edebilmenizi sağlar. Aslında kontrol edebilmeniz değil, bilgisayarınız hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlar. Eğer laptop bilgisayarınız varsa fan her tür, yani fan sorunu yaşamışsınızdır. Fan çalışmaz, bilgisayarınız çok ısınır, hatta bazen kapanabilir. Ben de bir keresinde olmuştu. Bir yaz boyunca neredeyse hiçbir oyun oynayamamıştım. İşte C P U I, C P U I D Hardware Monitor bunu gösteriyor. Programı açtığımız zaman sizden bir şey sorar. Hep bunu sormak zorunda çünkü sistem bilgilerine ulaşıyor ama sorun değil zaten. Ardından bu şekilde bir ekran gelir karşınıza. Bilgisayarınızın ısılarını, ne kadar voltaj çektiğini, hangi neresinde ne kadar ısı olduğunu, mesela ekran kartımda elli üç dereceymiş ekran kartım. Temperatures bu elli dokuz dereceymiş. Genelde sekseni geçmemesi gerekli bunlardan hiçbirinin. yüze gel, yani doksana geldiği zaman da bilgisayarınızı hemen kapatın. Bilgisayar kendisi kapanmadıysa tabii o zamana kadar. İşte bu programı indirmenizi, nasıl indireceğinizi göstereyim. İlk olarak Google'ı açalım. Google amcamızı. Hardware Monitor yazsanız da veya C P U I D Hardware Monitor de yazabilirsiniz. Hepsi aynı kapıya çıkar. Hardware Monitor, C P U I D Hardware Monitor yazdım. İlk linke tıklayın. Bu sayfa biraz karışıktır. İndirme linkini ilk aradığım zaman hiçbir yerde bulamamıştım. Fakat sağ tarafa bakarsanız buradaki minik butonları <laughs> görürsünüz. Aslında linkleri. Buna tıklıyorsunuz. Download now diyorsunuz. Ve size indirmenizi, yapmanızı sağlayan bir şey sayfa geliyor. Onu bir yere kaydedin. Ardından basitçe yükleyin. Böyle bir dosya karşınıza çıkar. Ben bunu siliyorum şu anda. Norton tarasın. Zaten bir şey bulamayacak. Ardından açarsınız. Yönetici olarak çalıştırırsınız. Ve de görürsünüz. Gördüğünüz gibi altmış yedi derece olmuş. Bu anlıktır, güncellenir ve de bu bilgiler doğrudur. Bu bilgiler yükselirse, yani bu veri, bu dereceler yükselirse bilgisayarınız kaynayabilir, yanabilir ve bu hiç de iyi bir şey olmaz. Verilerinizi bile kaybedebilirsiniz. O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ben Evrim Altay Koluaçık. Sitemi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.